Allah'ın kainat kitabı var. Kainat kitabında her yerde kullanılan dört madde var. Ne? Karbon, azot, hidrojen, oksijen. Alem bir kitaptır. Allah bu dört unsurla alem kitabının her yerinde kullanmıştır. Karbonun, oksijen, azotun, hidrojenin olmadığı yer var mı? Yok. Bakın Kur'an'da Allah'ın kelam sıfatından gelen bir kitaptır. Kur'an'ın dört ana unsuru vardır. Yani nasıl ki bütün madde aleminde her şey karbon, azot, oksijen ve hidrojen üzerine bina ediliyorsa Kur'an'ın da dört tane ana unsuru vardır. Büyük kitapta dört unsur, kelam sıfatından gelende de nedir? Tevhid. La ilahe illallah. Sonra ne var? Nübüvvet. Muhammedun Resulullah. Sonra ne var? Ve ba'su ba'den mevt. Haşir, öldükten sonra dirilmek. Sonra ne var? Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumullezî halakakum. Yani ey insanlar, sizi ve sizden önceki yaratan olan Rabbinize, insanı yaratan Rabbinize ibadet edin. Yani Kur'an'da dört tane ana unsur vardır. Nedir? Tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadet. Nasıl ki madde aleminde, kainat kitabında o diğer oksijen, azot dedik ya, onlar her yerde kullanılıyor. Kur'an'ın bu dört unsuru 114 surenin her yerinde gözükür.